Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz gün, hafta, ay, yıl ve mevsimler. Başlayalım konumuza. Gün, dünyamız kendi etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Biz bu süreye gün adı veriyoruz. Bir gün gece ve gündüzden oluşuyor. Hafta. yedi günlük zaman dilimine biz bir hafta adı veriyoruz. Haftanın günlerine bakalım. Daha öncesinde öğrenmiştik ama tekrar etmiş oluyoruz. Birinci gün pazartesi, ikinci gün salı, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe, beşinci gün cuma, altıncı gün cumartesi, yedinci gün pazar. Şimdi çocuklar haftanın günlerini biz bir de hafta içi ve hafta sonu diye ayırıyoruz. Şimdi burada ayıralım bakalım. Pazartesi, yanına yıldız koyduklarım haftanın hafta içi günleri, yani ilk beş gün şuraya kadarki olan kısım bizim hafta içi günlerimizdir. Hafta içi. altıncı ve yedinci gün, yani burası bizim hafta sonu günlerimizdir. Bunları not almayı unutmuyorsunuz defterinize. Geçtik. Ay. otuz günlük zaman dilimine bir ay denir. Bazı aylar otuz, bazı aylar otuz bir gündür. Şubat ayı ise yirmi sekiz gündür. dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Bu yıla da biz ne diyormuşuz? Artık yıl diyormuşuz. Şimdi aylara baktığımız zaman birinci ayımızdan başladığımızda Ocak ayından başlıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Fark ettiyseniz yanına ben gün sayılarını yazdım. Ocak ayı otuz bir gün, Şubat yirmi sekiz ama ne demiştik biz burada? dört yılda bir yirmi dokuz gün oluyordu. Bunu unutmuyoruz. Mart otuz bir gün, Nisan otuz gün, Mayıs otuz bir gün, Haziran otuz gün. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi çocuklar, şöyle düşünelim. Hani diyorsunuzdur büyük ihtimal, ya öğretmenim biz hani bunları nasıl ezberleyeceğiz? Ezberlediğimiz zaman ya karıştırırsak ya yanlış söylersek. Bunda da kolay bir yöntem var aslında. Şöyle yapıyoruz. İki elimizi açıyoruz bu şekilde. Yumruk yapıyoruz.
E, kemikli olan kısım, yani yukarıda olan kısımdan başlıyoruz. Ocak ayı. Kemikli olan kısımlar çocuklar otuz bir gün diye sayıyoruz. Çukur olan kısımlar ise otuz gün diye sayıyoruz. Şimdi başlayalım. Ocak otuz bir gün. Bak, bakın bakalım kemikli olan kısım. Burası çukur olan kısım Şubat yirmi sekiz gün. Mart kemikli kısma geldik otuz bir gün. Çukur kısma geldik otuz gün. Nisan ayı. Kemikli kısma geldik. Mayıs otuz bir gün. Çukurlu kısım Haziran otuz gün. Kemikli kısım Temmuz otuz bir gün. Şimdi burada bırakıp yan elimize geçiyoruz. Ama yan elimizde bakın bakalım kemikli kısım denk geliyor değil mi? O zaman ne oluyor? Burada Temmuz demiştik ya. Burada da Ağustos diyeceğimiz için bizim Ağustos ayımızda otuz bir gündür. Devam ediyoruz. Ağustos otuz bir gün. Çukurlu kısma geldik. Eylül otuz gün. Ekim otuz bir gün. Kasım çukurlu kısım otuz gün ve Aralık otuz bir gün. Burada bırakıyoruz. Buradan bu şekilde devam etmiyoruz. Aralık ayından sonra ne yapıyoruz? En başa dönüyoruz ve Ocak ayından itibaren tekrardan saymaya başlıyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Evde de bol bol bu şekilde tekrar yaparsınız ve ezberlemiş olursunuz. Şimdi yıla geçiyoruz. Yıl üç yüz altmış beş gün ve altı saatlik zaman dilimidir. Bir yılda dört mevsim vardır. Bunlar neler? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Şimdi bir yıl, bu şekilde bir kavram haritası oluşturalım zihnimizde ki karışmasın. Bir yılımız bizim üç yüz altmış beş gün ve altı saat. dört mevsimden oluşuyor. on iki aydan ve elli iki haftadan oluşuyor. Geçiyoruz mevsimlere. Şimdi mevsimleri biliyoruz biz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diye sıralıyoruz. Ama bir de e, burada ne yazıyor? Mesela ilkbaharın karşısına hangi aylar olduğu yazıyor. Bunu da iyi bilmemiz gerekiyor çocuklar. İlkbahar Mart ayından itibaren başlıyor. Yani Mart, Nisan, Mayıs dediğimiz zaman bizim ilkbahar mevsimidir. Yaza bakalım. Yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar, Eylül, Ekim, Kasım. Kış, Aralık, Ocak, Şubat. Hatta kışın biliyorsunuz ki çok kar yağıyor.
Geçtik sorularımıza. Şimdi haftanın günlerini yazınız diye bir sorumuz var. Ben sesleri duyuyorum aslında ama bir de ben yazayım, emin olalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Haftanın günleri yedi gündü biliyorsunuz zaten. Bu şekilde yazdık. Bir sonraki soruya bakalım. Bir gün yirmi dört saatten oluşuyor. Doğru mu yanlış mı? Sesleri duyuyorum. Evet, doğru çocuklar. İşaretledim doğru kısmı. Hafta sonu günlerini yazınız. Hafta sonu günleri nelerdi? Hatırlıyor musunuz? Eğer unuttuysanız, emin değilseniz biraz daha videonun biraz daha geri kısmına dönüp oradan tekrar ediyorsunuz mutlaka. Yazıyorum. Cumartesi ve pazar. Bir sonraki sorumuz. Bir gün gece ve gündüzden oluşuyor. Doğru mu? Evet, doğru. Aşağıdaki günleri doğru yazınız. Şimdi biz haftanın günlerini öğrendiğimizde ne yapmıştık? Birinci günümüz bizim pazartesi günüydü. Şimdi sırasıyla isterseniz sayalım. Pazartesi birinci gün, salı ikinci gün, çarşamba üçüncü gün, perşembe dördüncü gün, cuma beşinci gün, cumartesi altıncı gün ve pazar yedinci gün. Bu şekilde de hesaplayabiliriz veya kendimize bir nokta belirleriz. Mesela ben kendime pazartesi birinci gün diye noktayı belirliyorum. Cuma beşinci gün diye belirliyorum ve pazar yedinci gün diye kendime belirledim. Şimdi bakalım, birinci günüm pazartesi ise ikinci günüm ne olmuş oluyor? Salı günü yazdım. Beşinci günüm hangi gün? Cuma günü. Birinci günüm pazartesi ve yedinci günüm de pazar günü.
Bir sonraki soru. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Doğru mu? Yanlış mı? Sesleri duyuyorum ama böyle çok emin olmayan kişiler var sanki. Doğru mu? Doğru mu düşünüyorum acaba? Bakalım. Biz biraz önceki sayfada neyi öğrenmiştik? Şimdi buraya yanlış diye işaretliyorum. Sebebi ne? Bir yıl neydi çocuklar? üç yüz altmış beş gün. Evet doğru ama bir şey daha vardı yanında. Bir şey daha yazmıştım ben. Ne yazdım? altı saat. altı saat kısmını kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Bu noktaya çok dikkat ediyorsunuz. Geçtik bir sonraki soruya. Aşağıdaki aylardan bir önceki ve bir sonraki ayı yazınız. Şimdi çocuklar bunları yazarken dikkat etmeniz gerekiyor. İsterseniz hani göstermiştim ya, Ocak ayından başlıyorduk, teker teker hesaplıyorduk. O şekilde de sayabilirsiniz. Yoksa ezberlediyseniz teker teker de sayabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben e, baştan başlayacağım. Şimdi burada Temmuz var. Temmuz'dan bir önceki ve bir sonraki ayı yazmam gerekiyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Temmuz'un burada bir önceki neydi? Haziran. O zaman ne yapıyorum? Haziran'ı yazıyorum. Peki Temmuz'dan sonraki ay neydi? Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'u yazdım. Bir sonrakine geçelim. Neymiş? Ortada Ocak ayı var. Bir önceki ve bir sonrakini yazacaktık. Ocak, Şubat. Ne geldi direkt? Şubat geldi. Ocak'tan sonra ne geliyormuş? Şubat. Devam ediyorum. Şubat dedik. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ocak'tan önce ne geliyormuş o zaman? Ne yazacağım ben? Aralık. Yazdım. Kasım. Kasım'dan başlayalım. Şöyle yapalım. Ocak'tan başlayalım. Kasım'a gelene kadar sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'dan önce ne demiştim ben? Ekim. O zaman yazıyorum. Ekim, Kasım. Kasım'dan sonra ne gelecek? Aralık. Yazdım.
Bir sonraki. Ocak'tan gene başlıyorum. Ocak, Şubat, Mart. Mart'tan ortada benim Mart yazıyordu. Mart'tan önce ne geldi? Şubat. Şubat'ı yazdım. Mart ve sonra da Nisan. Nisan ayımı da yazdım. Peki bir sonraki soruya geçelim. Ne diyor burada? Her mevsim kaç aydır? Şimdi kaç tane mevsimimiz vardı? Bir onu hatırlayalım. Dört mevsimimiz vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Yazalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Peki her bir mevsimde kaç ay vardı? Hatırlıyor musunuz? Evet, bence hatırladınız. Her mevsimde üç ay vardır çocuklar. Yanlarına yazalım. İlkbaharda hangi aylar vardı? Mart, Nisan ve Mayıs. Yaz mevsiminde ise Haziran, Temmuz ve Ağustos ayı vardır. Sonbaharda Eylül, hatta Eylül'de okullar açılıyordu değil mi? Eylül, Ekim ve Kasım. Ve kış ayı da, kış mevsiminde de Aralık, Ocak ve Şubat ayları vardı. Bunları tekrar edersiniz eğer tam oturmadıysa biraz daha çalışmanız gerekecek. Geçtik bir sonraki. Yılın son ayı kaç gündür? Şimdi yılın son ayı derken acaba hangi aydan bahsediyor? Bir hesaplayalım mı? Bakalım. Birinci ayımız bizim hangisiydi? Ocak'tı değil mi? Ocak'tan başlıyorum saymaya. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet, son ayım benim neymiş? Aralık ayı.
Peki Aralık kaç gündü? Nasıl hesaplıyorduk çocuklar? Ne yapmıştık? Yumruk yapmıştık elleri. Ocak otuz bir, Şubat yirmi sekiz, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şimdi Aralık ayı neye denk gelmiş çocuklar? Kemikli kısma gelmiş değil mi? Kemikli kısma biz ne demiştik? Kaç gün oluyordu? Evet, doğru cevap verdiniz. otuz bir gün oluyordu. O zaman Aralık ayı da bizim otuz bir gündür. Yazdım. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Ondan sonra da konumuz bitmiş oluyor. Hangi aylarda kar yağar? Şimdi düşünün bakalım. İlkbaharda kar yağar mı? Yok, yağmaz değil mi? Yazın, yazın oluyor mu? Kar gördük mü hiç yazın? Görmedik. Sonbaharda da değil. Ne zaman oluyordu? Kar ne zaman yağıyordu? Kışın. O zaman hangi aylarda kar yağıyormuş? Kış mevsiminde ise, kış mevsiminde de hangi aylar vardı onları yazacağız. Aralık, Ocak ve Şubat. Evet çocuklar, konumuz burada bitti. Matematik sevincinden sayfa iki yüz altı ve iki yüz yediyi yapmanızı istiyorum. Defterimize mutlaka notlar alıyoruz. Sadece videoda bırakmıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.